Herkese merhabalar. Ben Tayfun Yüksek. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Her yeni üründen bilgi sahibi olmak istiyorsanız, güncel konular hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız hem TikTok kanalımdan hem de Instagram kanalımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Arçelik yeniliklere doymuyor arkadaşlar. Şimdi gerçekten efsane bir şarjlı süpürgenin tanıtımını yapacağız. Mükemmel, elime yapışıyor, düşmüyor. O yüzden mükemmel bir süpürge diyebilirim arkadaşlar. Özellikle ürünümüzün kodunu aramak istediğiniz zaman Imperium Slim küçültülmüş 3.0 SDI 9524 şarjlı dikey süpürge arkadaşlar. Mükemmel. Yani bugüne kadar yapılan şarjlı süpürgelerinin en güçlüsü diyebilirim. Şimdi ben ürünün genel olarak özelliklerini anlatacağım. Genel olarak özelliklerini anlattıktan sonra standinin kurulumunu, şarjlı süpürgenin kurulumunu, şarj ünitesinin takılması, toz haznesi nasıl sökülüyor, takılıyor. Bunun gibi hepsini tek tek anlatacağım. En son siz artık bunun için yorumlar yaparsınız nasıl olduğu hakkında. Ürünün genel olarak özelliklerine bakalım şimdi arkadaşlar. İlk önce benim için önemli olan çalışma süreleri arkadaşlar. Kablosuz olarak çalışma süresine baktığımız zaman en uzun süresi 80 dakikadır. Orta seviye gücüne baktığımız zaman ise 45 dakika. Tamamen en yüksek güçlü olarak baktığımız zaman ise 15 dakikadır. Yani bunda 3 kademeli olarak 80 dakika, 45 ve 15 dakika olarak oluyor. Toz haznemize baktığımız zaman ise 0,5 litre olarak geçiyor. Turbo başlığımızda bu arada yeşil led ışık vardır. Bunda görünen kırıntıları, tozları çok güzel bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz ve görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yıkanabilir filtre özelliklerimiz ve bataryanın gücüne baktığımız zaman ise 25.2 volt özellikli bir üründür. Bu arada bataryanın kapasitesi arkadaşlar 5000 mAh özellikli bir üründür. Kullanılan batarya ise Li-Ion diye geçiyor arkadaşlar ve dijital ekranda sürelere göre 80 ve 45 ve 15 dakika için 3 kademeli olarak ayarda yapabiliyorsunuz. Şarj olma süremiz ise 5 saattir arkadaşlar. Çıkartılabilir batarya özellikleri vardır. Motor gücümüz ise arkadaşlar bu üründe 550'dir. Daha önceki olan en yüksek şarjı olan süpürgede 450 iken 100 watt daha yükseltilmiştir arkadaşlar. Motor tipine baktığımız zaman ise BL DCI motordur. Ağırlık slim olduğu için arkadaşlar 6 kilo 100 gramdır. Ses desibeline baktığımız zaman ise 69'da gayet düşüktür arkadaşlar. Torbasız kısımdaki kullanılan siklon özelliği ise kademeli ayrıştırma özellikli bir üründür. Zaten iç kısmında açtığımız zaman da bunların hepsini tek tek göreceksiniz. Hava çıkış filtre süngerlerine kadar da mevcut olan bir üründür genel özelliklerinde. Şarj ünitesinin montajını da özellikle size göstermek istiyorum. Şöyle alt kısmında bakın tabanı var. Özellikle tabanı montaj etmek istediğiniz zaman bakın şöyle parçalı olan yeri arkadaşlar şu şekilde sadece bastırarak geçirin ve yerine otursun. Şarj ünitesinde en üst kısımda koyulacak olan parçayı isterseniz arkadaşlar normal ayaklı olarak kullanmadığınızda bunları duvara da monte edebiliyorsunuz. Özellikle duvara montajlar için bakın iki tane vida yeri yapılmış. Duvara bu şekilde bağlantı yaparak şarjlı süpürgenizi üstüne koyabiliyorsunuz. Ama biz ayaklı standta kullanacağımız için özellikle bakın montajı için vida yerine sadece geçmesini sağlayacağım şimdi. Bakın Yerine oturduktan sonra ayaklı standımız yerine aslında olmuş oldu. Süpürgemizi şimdi getireyim. Üzerinde nasıl durduğunu da görün. Süpürgemiz gördüğünüz gibi sadece yapmanız gereken arkadaşlar yerine oturtmanız. Bu kadar. Aksesuar parçalarını koymak istediğimiz zaman da özellikle bakın aksesuar parçalarında yerleri zaten mevcut olarak hazır var. Hemen alt kısmını şöyle takabiliyorsunuz. Hemen üst kısmındaki parçalarıyla da şöyle standımız hazır olmuş oluyor. Şimdi şarj kablosunu takmak istediğiniz zaman arkadaşlar özellikle bakın şöyle çok gizli bir yere yapmışlar. Bakın şöyle şu bölmeye takmanız için arkada bakın şöyle bir yeri var. Bunu buradan geçirerek özellikle bakın şöyle hafiften sağa sola iterek şöyle yerine tam oturduğu zaman şarj ünitemiz aslında hazır olmuş oluyor. Bakın şöyle arkadan baktığınız zaman yerine oturmuştur. Alt kısımdaki şu parçalara da istediğiniz zaman bakın kolaylıkla takabiliyorsunuz şarjınızı. Ondan sonra yapmanız gereken sadece prize takmanız. Süpürgenin şarjı hemen şarj soketinin bulunan yeri şu bölmede. Biraz önceki takmış olduğumuz parçayla özellikle şöyle göstereyim. Yerine oturtturduğunuz zaman ise direkt zaten hemen şarja geçmiş oluyor işin açıkçası. Birazcık böyle ilk başta yeni olduğu için tabii kurcalamanız gerekiyor. Biz bunu size özellikle çektik ki kolaylıkla ürünü orada takabilirsiniz şarjını diye. Şarjlı süpürgemizde arkadaşlar montajını yaparken özellikle bakın şu tırnaklara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve burada aynı şekilde tırnaklarla denk gelmesi gerekiyor bakın. Oturduğuna emin olun, böyle tutuyor mu diye bir kontrol edin. Fırçalı başlığımız için de aynı şekilde bakın tırnak kısımları özellikle arkadaşlar hemen iç kısımdaki tırnaklarla denk gelecek şekilde yerine oturması mutlaka gerekiyor. Şarjlı süpürgemize baktığınız zaman gerçekten çok güzel ve aslında şöyle de diyebilirim, hafif. Yani özellikle kolu yorulan insanlar için özellikle yapılmış bu. Toplam ağırlığına baktığımız zaman 6 kilo 100 grama geliyor. Şarjlı süpürgemizin gücü gerçekten mükemmel arkadaşlar. Bakın şimdi kademeli olarak üst kısımdan bu arada çalıştırıyorum. Bakın şimdi. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Bakın. Görüyor musunuz? Süpürgeyi gerçekten güçlü olduğunu kendiniz görün. Aşağıdan özellikle tutuyorum, düşer diye korku var çünkü o yüzden. Yani süpürge şu anda Arçelik'in en güçlü şarjlı süpürgesi diyebilirim. Daha yeni çıktı. Süpürgemizi filtresini çıkartmak istediğiniz zaman gerçekten çok kolay arkadaşlar. Bakın şöyle sadece aşağıya çekiyorsunuz. Şöyle süpürgeyi ben bırakayım. Bakın iç kısmında bulunan filtreleri şöyle yan kısımdan basarak kolaylıkla açılabiliyor. İç kısmındaki parçayı kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Temizleme yapabiliyorsunuz bunu.
Üst kısmında bakın özellikle hemen şöyle tırnaklı bulunan bölmeden aşağı doğru bastırarak üst kısmındaki filtreyi temizleme yapabiliyorsunuz. Tabii bunun için özellikle bakın yan kısma koyulmuş fırçaları var. Fırçalarla kolaylıkla bu araları temizleme yapabiliyorsunuz. En üst kısımda ise bir tane sadece süngeri var. Yani filtreye baktığınız zaman aslında temizlemesi gerçekten çok mükemmel ve kolay yapılmış. Gerçekten o yüzden çok iyi düşünülmüş bu filtre. Filtresini takmak istediğiniz zaman özellikle bakın arkadaşlar şu kısımda olan tırnakla aynı şekilde denk gelmesi lazım. Bakın özellikle bakın şöyle kolaylıkla da takabiliyorsunuz. Sadece oradaki tırnakların birbirine denk geldiği zaman kolaylıkla takılma imkanı var. Şimdi ürün şarjlı bir ürün olduğu için bataryası mevcut olarak var. 5000 mAh özelliğinde bu arada. Bunu çıkartmak istediğiniz zaman bakın özellikle şurada bir nokta var. Buna basıyorsunuz ve pili kolaylıkla bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Çok basit yapmışlar gerçekten. Baktığınız zaman da çok hafif. Tabii pil birazcık ağır. Şarjlı süpürgemizin alt kısmındaki fırçayı çıkartıp temizlemek için yapmanız gereken arkadaşlar bakın şöyle hemen düz kısmı çeviriyorsunuz ve kolaylıkla çekerek çıkartıyorsunuz. Bunu istediğiniz gibi de temizleme imkanı olabiliyor sizin için. Şarjlı süpürgemizde LED fırça başlığı vardır. Özellikle yeşil olarak göstereceğim ben size. Şimdi çalıştırayım. Bakın. Alt kısmında döner fırça özellikle ve LED ışıkları. Özellikle fırça başlıklarımız vardır. Küçük olarak takmak istediğiniz zaman bakın bu şekilde de takıp kullanma imkanını hareketli olarak da sağlayabiliyor size arkadaşlar. Özellikle koltuk aralarını almak için, perdeleri temizlemek için bakın hareketli olarak hem fırça ağızlı veya üst kısımdan basarak geri de çekebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanım imkanı da size sunabiliyor. Diğer parçamız ise küçük, aynı şekilde turbo özellikli. Yine bakın fişlidir. Fişini mutlaka takarken dikkat edilmesi gerekiyor. Çalıştırdığınız zaman bakın yine içerisindeki fırça hemen dönmeye başlar. Gördüğünüz gibi fırça dönerlidir. Küçük şekilde de kullanım imkanı size sunabiliyor. Evet arkadaşlar, gördünüz gerçekten çok mükemmel bir süpürge. Ben bunu aslında 2025 Arçelik'in yeni ürünleri tanıtılan Trade Show'da görmüştüm ve çok da beğenmiştim gerçekten. Kesinlikle çok tutar ve rakam olarak baktığımız zaman da şu anda güncel ayın içerisinde 19.999 TL. Tabii bu aylara göre de değişiklik mutlaka yapar arkadaşlar. Ben çok beğendim. Küçük, çok yer kaplamaz. Slim olması, güçlü olması, çıkartılabilir aparatlarının olması kesinlikle alan kişileri de memnun edecek bir ürün diyebilirim. Üretim güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza bakalım ne gibi sonuçlar çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Ürünü beğendiyseniz, video tanıtımımızı beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece her yeni ürünlerden haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.